Arkadaşlar selamlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu arada oğlum Brazzers'a mı geldik lan? Ne oluyoruz böyle? Şurayı kes bak.
More bets wish you
Şu arkayı kes. Ne oluyoruz böyle arkadaşlar? Masadan bakalım birisi kalkacak mı bu arada?
3 on dealer side.
Oyunumuzu beklerken şöyle izliyoruz. Bakalım bir çete kurpiyer neymiş? Victoria.
Croupier on the side stand
Ah, <laughs> bak. İşte görüyor musunuz? Chat kendini belli ediyor. Bakın bir tek böyle düşünen Brazzers'a mı geldik dedik.
30.
Bakın yorumlara millet neler yazmış. Arkadaşlar Türk insanının mı aklı oraya çalışıyor diyelim, ne diyelim bilmiyoruz ama görüyorsunuz yorumları, muhabbetleri.
Then hit on 14
Sanırım milletçe birazcık sapıklık mı var artık kanımızda, nedir arkadaşlar?
13.
Siz de yorumlara yazın.
Then is 16.
Biz neyse chat'i kapayalım. Belki çocuklar izliyordur videomuzu.
And 4 on
Ne olur ya. Şöyle bakalım boş. Şurası kalktı mı kalkmamış. Rizeli hadi da bir kalk da. Kalk da biz oturalım ya. Heh. Tamam. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Şov başlıyor. Şov başlıyor. Haydi bakalım. Oğlum ne oluyor burası böyle? Kıyafetler mıyafetler bu gece akıyor hakikaten. Enteresan bir gece yani. Bakalım, umarım oyun da güzel geçer.
8 on dealer side. Money, congratulations on your
Kart ver canım, kart. Haydi bir selam verelim Victoria'ya da.
Would you like to stand? Thank you for your decisions. Stand top lot 16. Hello again, stand 15, 13, 19. Would you like to stand? I'm good, how are you?
Oh, easy easy.
Stand hit on 5 is 15. Any ideas?
Bakalım Victoria nereli?
Let's try that. Then still shows 18.
Gitmedi mi lan yazdığımız? Yazalım bir daha yazalım.
Congratulations on yours, and in blue you have a push. Wish you good luck in the next round. Do not forget about side bets and let me have any options. I'm from Georgia, what about you?
Oo.
I'm from Turkey.
Georgia. Sırp oluyordu sanırım arkadaşlar. Sırp kızları güzel olur.
No, that's for sure. Good luck. We're neighbors, 4 on dealer's end. Thank you. Good luck.
İstanbullu var. Rizeli var. Masa Türk.
I've been in Istanbul. It's a beautiful city. What about you? Top is 18.
Oo. Ben de diyor İstanbul diyor. Seviyor diyor.
For your privacy.
Sen seviyor İstanbul. Peki arada geliyor.
Ticket on 10, double down is 20. Stands.
Kararımızı verelim. Haydi bakalım. Double'a gidelim arkadaşlar.
Berke, welcome to the Blackjack table.
Oy, parayı bastık ama inşallah güzel bir onlu monlu. Heh, işte oldu. İşte beklediğimiz oldu.
15, hit on 4, 6.
Gerisi tabii ki de kasanın patlamasına bakıyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
19, congratulations on your special compliments
Olay bu. Evet, işte ben böyle olayları seviyorum.
Wish you all good luck in the next round.
Böyle olayları severiz. Güzel.
Brother, Welcome to the table. How are you doing? Do not forget to outside bets and bet behind options. Have you been to Isparta? That's close to show good luck.
Oo.
I have a house there. 200 and it's not far from
Bakalım Isparta'ya gelmiş orada baksanıza. Isparta'yı ne yapacaksın sen? İstanbul'a gel. Dağ başında seni harcarlar orada.
And sometimes you're on vacations. My grandma lives there, so stand, stand. Would you like to hit an 8? Thank you for the fair decisions. 18 is 30, stand.
Allah Allah.
Kitten of 17 is 15. Any ideas on 15, Trevor?
Allah Allah bak sen.
Stand, double down on 9 is 15. 20, dealer shows 13 and 14 and 14 and 14.
İstanbul'a geldi mi Slot Baba'yı ara.
Congratulations all of you. My special compliments to Money on a successful double down. Trevor, Money and Sofiane, my special compliments on your third wins. Wish you all good luck in the next rounds.
Güzel. Bu akşam kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel gidiyor. Bakalım yaşını soralım. Sorulmaz derler ama.
That's too close. Wish you all good luck.
Dur ben tahmin edeyim.
Can you guess? No.
Bilemedik.
300 cent blackjack on the table. No. My special congratulations to
<laughs> Birer birer gidiyoruz arkadaşlar.
stand on 19. No. Stand on 17. Congratulations on your flush side, Sofiano. Would you like to stand on 20? Thank you for the fair decisions. Stands. Dealer shows 9 and 19. Congratulations to the winners. My special congratulations to
Kız sanırım 19 yaşında arkadaşlar. Bilemedik. Büyük duruyor. Gözlükten olsa gerek.
Good luck. I'm 19.
Wow.
Welcome to the blackjack table. How are you doing? Don't forget to outside bets and bet behind open.
19.
No more bets. Wish you all good luck. How old are you?
Beni soruyor.
500 cent. But Trevor, congratulations on your side. 16 stands. What about the double down on 11? 20. Yes, you're young.
<laughs> Genciz tabii canım.
Good luck with the double down. Would you like to
Double geliyor, hadi bakalım.
have down on 10 is 19, stand on 12, dealer shows 16, and it's 15. Dealer bust once again. Congratulations to the winners.
Evet, yine kazandık.
My special on a successful double downs and floor swings.
Güzel, bu gece akıyor paralar.
Sofiano, special compliments on your floors and left under on your third wins. Wish you all good luck in the next round as well. Don't forget to outside the bet behind options. Oh, thank you very <laughs> much.
Rica ederim, ne demek.
To hear that. Bye, welcome to the blackjack table. How You're doing. No better shall
Evet, Victoria'nın da kalbini çaldıktan sonra arkadaşlar. Malum uzaktan bu kadar oluyor.
4 on
Gönül isterdi ki tabii yüz yüze etkileşim biliyorsunuz malum. Çok daha etkili olurdu. Buradan bu kadar bizden.
stand 20, would you like to get an ace 13 draw?
Ulan muhabbete daldık bak.
You land 11.
Bahisi oynamayı unuttuk bakın arkadaşlar.
Thank you for the
Daldık muhabbete. Slot Baba 4 tane üst üste kazanç da şu an masanın liderliğini şu arkadaşlarla paylaşıyoruz.
And would you like to
Şimdi onlar patlar. Biz bakalım arda arda 4 kazançla.
1 plan ace 20, hit on call ace 13.
Güzel geldi gerçi elleri de bakalım. Her şey kasaya bakıyor şu an ama kasa alabilir bence bu el.
Bust
Oo, gene patladı. Herkes kazandı.
compliments Sofiano successful double swing try the
Evet, masanın liderliğini bahis yapamadığımız için kaybetmiş bulunduk. Fakat hiçbir sıkıntı yok.
and wish you good luck for the next round as well.
Evet, güzel bir video.
I got that side cut behind us.
Güzel bir akşam oluyor bugün.
Also, there will be a dealer change soon.
Ulan sohbette de sırf biz varız ha bak.
My colleague
Yazsanız oğlum, kendimizi sapık gibi hissettik burada lan.
That's your
Tek başımıza kaldık sohbette burada. Kendimi bir farklı hissettim yani, böyle kıza sanki biz yürüyoruz gibi.
7 Congratulations on your
Evet, işte bu çifti vurduk. Güzel.
well done on
Güzel oluyor bu gece, her şey istediğimiz gibi gidiyor ya.
an ace. Thanks for the decisions. It is socks 19.
Bakın şimdi yazacağım.
14, any ideas? 20, would you like to stand? Sofiano. Hit on sock 14, sock 16.
İstanbul'a gel ve beni ara dedik. <laughs> Bak.
All right, 14. I'll do that. 20, would you like to stand? Stand, hit on 13, 14.
İşte böyle sapıkça yazarsanız arkadaşlar he he der.
Hit on 14 is 16.
Oğlum biri bana küfür mü ediyor, bu neye gülüyor lan? Bana küfür mü ediyorsunuz oğlum?
Too much.
Bize çıkmıyor yazılar, hayırdır?
14. And 20. Push for Sofiano and Slot Baba. I wish you all best of luck.
Evet, berabere kaybetmiyorduk, güzel.
I already
Artı yan bahiste kazandık.
Thank you for playing and chatting with me. Good luck.
Bakın Victor...
Good luck to you.
Aa, nereye gidiyorsun? Daha yeni başlamıştık muhabbetimize. Madem Victoria gitti arkadaşlar, bu böyle olmaz. Ben videoyu sonlandırıyorum. Evet, izleyen herkese teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere dostlar.
Maybe
Yorumlarınızı esirgemeyin. Bol bol yorum atın, iyi kötü. Telegram kanalımızda gelin.
Red calls.
Diyelim ve hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.